Hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Ben Ege Berkay. Minecraft'a geri döndüm arkadaşlar. Uzun zamandır Minecraft oynamıyordum. Bu arada bu ikinci skinim arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ee, arkadaşlar yenilikle gelen e, kırk üç A'lı gelen iki yeniliği göstereceğim arkadaşlar size. Ee, bunda sadece şöyle bir şey yapacağız. Ee, Elytra ile şu buz botunu falan göstereceğim. Ee, şu buz botunu hemen çıkartalım. Bunu kendiniz yapıyorsunuz. Frost Walker denilen bir şeyle. En iyi gelen şey e, Elytra arkadaşlar. E, uçabiliyorsunuz. Kanatlarınız falan oluyor. E, ve şöyle yapalım. F beşe de geçelim. Arkadaşlar şöyle basılı tutuyoruz. Bakın böyle olmuyor. Uçarak olmaz. Yanlış yaptım. E, hop şöyle shift'e basıyorsunuz. Woohoo! Arkadaşlar çok eğlenceli bu. Bu arada şunun içinden geçersem hayır be. Bu arada ar- arkadaşlar artık suların içinde Endermite'lar falan çıkabiliyor. Ender eşyaları falan var. E, bunun yapımını bilmiyorum ama bunları zindanlardan ya da chestlerden e, çıktığını, dungeonlardan çıktığını duydum. Chestlerden yani çıkıyor bu. E, evet şimdi Frost Walker. Bunun için arkadaşlar bir örs gerekiyor size. Bu arada ejderha kafası geldi. E, bunun için size bir örs, örs gerekiyor ve e, şunu bulmanız gerekiyor dungeonlardan. E, Frost Walker iki, e, bu yani arkadaşlar. Bunu buluyorsunuz, Frost Walker iki, Frost Walker bir falan fark etmez. İstediğiniz bir bot alıyorsunuz. Bunun üstüne basıyorsunuz. Tabii ki iksir şeyiniz olması gerekiyor ve buna giyiyorsunuz ve arkadaşlar burada yürüyorsunuz diyecektim, evet. Bu böyle yürüyorsunuz ama arkadan kırılabiliyor. Bakın buna dikkat edin. Arkadan kırılabiliyor bu bloklar. Biraz dikkat. Bazı arkadaşlarımız dikkat etmiyor. Yalnız bu geceleyin kırılmıyor arkadaşlar. Böyle bir olayı da var. Sabahleyin e, güneşten dolayı olabilir. Bakın. Gördüğünüz üzere sabah bir oldu. E, kırılmaya başladı. E, neyse bu kadar kısa bir snapshot tanıtımı yaptık. Neden bu kadar kısa oldu? Neden artık uzun videolar çekmiyorum? Neden uzun video çekemiyorum? Daha çok onu söyleyeyim size. Arkadaşlar e, neden? Hemen söyleyeyim. E, e, hemen onu söyleyeyim size. Arkadaşlar e, daha lisanslamadım Bandicam'ı. E, Bandicam'ı lisansladığım zaman en kısa zamanda lisanslayacağım tabii ki de. Babamdan da izin alarak, çünkü babamın bilgisayar e, yapacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.